Ha vallahi ha billahi bıktım. Bu Pakize abamlara da gezmek olsun da. Ne olursa olsun. Evi işi, damı işi. İnanmaz ki bıktım artık. Çıkmaya da bu bura.
Döndü. Hayvanları suladınız mı? Döndü.
Hay Allah. Sulayan teyze sulayan.
Altlarını da kureyve. Saman karması yapıva.
İyi teyze iyi. Sen demeseydi zaten benim aklıma gelmezdin o. Tövbe tövbe.
Dalına çamur aldılar bunlar. Kaşıyacak adam yok ki. Hey gidi hey. Siz benim rahmetli babamın zamanına gelecektiniz de böyle şefreyi verecektiniz.
Bıktık ya, bıktık. Bir değişiklik olsun şu hayatta ya. Nerede kaldı bu karı ya? Ay. Döndü! Aa döndü! Irmağa mı gittin ha? Hey!
Geldim geldim. Motor mu takan motor? Teyzeye laf yetiştirmekten iş mi görebiliyorum bunlar da?
Kız durdu. Ümmü nerede? Sabah günden beri arama duymayan kalmadı.
Boynuna çav bağla çav. Ulusuyu tıngır mıngır ederken. Hay!
Eğlenme kız benden zevzek. Kafayı vurdu mu çengeli yıldızları sayası vallahi.
Pakize'nin ikisi doktora gittiler büyük baba. Akşama gelirler.
Öyle dese Sabri kalktı mı? Bir tıraş edecektim ben ona.
Nerede? Öyle ezan okursun bakan. Soğuk var büyük baba. İçeri geçelim bakan.
Nerede tavuk var kız?
Ne soğuğu? Soğuk var soğuk soğuk.
Ay da iyi bakım hadi.
Geç bakalım. Geç bakalım. Büyük baba. Hasta olacak başıma. Doktor yanlarında bizim mahvedecek.
Durdu! Aa durdu!
Teyze! Allah. Tavukları yemle değil mi?
Kudurun da başını yesin. Haber vereyim bak haber. Yemleyeceksin yemleyeceksin şimdi oğlum. Gel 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 gel. Ah kadınım yumurta değil misin? Dur bak oraya bakayım altıya. Anam. Aferin benim kızıma. <laughs>
Demin şuran balkondan kumanda veriyordun o. Makus'tan haber vermez bak.
Ne? İşinize bak yedi. Laf becermek. Şeptime. Her şey konuşuyorlar. Gel gel gel. Gel gel de. Bunu yıkanır tok galiba. Durdu. Aa durdu. Haber vereyim bak Kudret, haber vereyim mi?
Şu kapıya geleli 4 sene oldu. Halen ta benim konuşma hakkım yok.
Onlar bizim büyüğümüz. Kavga mı edelim şimdi? Ha ha deyve. Geldim kızım geldim. Ana. Hay Allah. Bıktık ya. Bıktık ya.
Durdu. Aa durdu.
Ne var ne? Niye bağırıyorsun Yonca?
Cehenneme gibi oldu. Allah Allah. Kahvaltı yazdı değil mi? Kaç şekerim düştün?
Ağzım yapış yapış oldu ha.
Çay suyunu tayini koydum, çatlama.
Kız ben hani kalkalı? Vallahi yok, ben eve çıkacak kadar kahvaltı yazırlar. Yemin olsun kahvaltı tepsisini kafana duz duz giderim ben.
Tamam abi, kızma bakan, hemen hazırlıyorsun.
Gireyim tamam. Yapış yapış oldu kız. Şu boğardan bir su içeyim ben. Bismillahirrahmanirrahim. Aba! Sıçmasaydı bari. La sen ne okuz adamsın be?
Günaydın abaları bir tanesi. Sabah şerifleri hayırlı olsun.
Hani la ben kalkalı her aldı dur ya. O dembel karı kalktı mı?
Kalktı ya. Hani kalkalı? Durdu teyzem sabahleyin kapıyı kıracaktın.
Hayır. Nereye gidiyor kız bu? Nereye gidiyorsun sen büyük baba? Hey!
Deminden beri Ümmü boğuruyor. Bostandan ne haber vermiyorsunuz kız?
Bir de bunu lafı al şimdi. Tövbe tövbe. Onlar pazara gittiler Pakize'yle. Sen üşüme hadi eve çıkalım. Hasta olacaksın şimdi. Allah Allah.
Ecik kıvırcık yürüsen sen Fatih. Tam şimdi kahvaltı oturma vakti.
Ben evlerde bir şey atıştırdım. Sadece çay istek yeter kız. Ah şimdi ben Rıza'nın kesesini nasıl alacağım? Çekatın alttan. Şimdi onu hesaplamam lazım benim. Paraları çalmam lazım.
Kız bir ölüyorsun açlıktan.
Ay.
Hadi kahvaltı saatinde gelelim.
Tamam yürü. Kız ecik yavaşla. Çişim de geldi zaten. Aa, yavaş gözüm de görmüyor zaten. Yavaş git.
Nereye gidiyorsunuz böyle Şeki Baba?
Size gidiyordum abi. Durdu abam elle bize geliyor dedi.
Durdu teyzem mi? Kız yanlışlık olmasın. Kız o seni ebedi sevmez.
Nasıl doğru söylüyor? Pembe çor dese daha iyi inandırıcı oldu.
Sen onu kahvaltı saatini de götürmüşüydü. La sen bana sorsa ya. Hadi bini bakay ben götüreyim size. Hadi bakay hadi.
Tut tut gözüm de görmüyor.
Bir de bunlarla uğraş. Allah'ı seversen ya. Allah Allah. Ha bakay sıkı tutun ya.
Ha, tuttum tuttum.
Bak bu traktör şakaya gelmez ona göre. Yavaş inin yavaş. Allah Allah.
Gel gel.
Bekledim.
Ne oldu lan?
İrfan'ı çağırsa ya, bak geç kalıyoruz. Sabri ağamı da çağır. Ne yapacağımış kalları içinde o?
Siz nereye gideceksiniz, siz de geç kalıyorsunuz? Hayırdır?
Kahveye geç gidince yer bulunmaya. Hadi bakayım çavur. Geç kalacağız.
Ha tamam tamam. Gelsin Şekip abi kız gelin buyurun.
Kız bunlar Kezban değil mi? Bunlar kanlı bıçaklardı. Ne zaman barışmışlar kız?
Ay İrfan. Avni seni çağırıyor. Sabri'ye de gelsin diye. Galları içinde canı sıkılı diyorlar. Hadi hadi kalksanıza. Avni bekle ya.
Alasız köpek. Traktörün mazotunu doldu. Oh ne ala memleket.
Cebine harçlığını da koyuyoruz. Oh ne ala. Yokluktan sıçmaktan anasını satayım.
Ben de gideyim bakayım. Curu paketim azalmışken hem onu da alırım.
La sen beni tıraş edeceksin diye kılcır. Toplansa büyüğü geldi burada.
Ah sen beni babamın zamanına denk geleceydin ki.
Hay senin babaya ya. Şimdi bir şey diyeceğin olmayacak.
Hadi kalk büyük baba, ben seni götürürüm.
Olmaz. Traktörün olmaz. Hasta oluruz. Hatta bugün bir de nasıl gitti hastaneye?
Ben seni sonradan taksiyle elliyorum büyük baba. Tamam.
Oğlu oğlu o zaman bana gelirken dişkiran şeker alıverey.
Tamam büyük baba tamam. Allah razı olsun. Hadi. Hadi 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 hadi. Ölçeyim. İrfan'a bekledim. Nerede montum nerede benim ya? Döndü.
Şekibeler geliyorlar. Ev yanında kaldılar ga.
Bırak dururlar dururlar giderler. Bok boğazına duyurmaya gelmişlerdi gene.
Kız sus sen ben söz duyuyorlar bir de ayıp olur.
Bu ütüyü de bırakmışlar orta yerlerde.
Ay, oturayım kızım var ya maskara gibi. Püf.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Otobüs kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldin, sefa geldin. Ama geç kaldınız. Biz ekmeğimizi yedik. <laughs>
Hoş geldiniz Şekip, sefa geldiniz. Fatih hoş geldin anam, sefa geldin. Oturuyor bakalım şöyle de. Hoş bulduk, sefa bulduk Pembe abla. Nasılsın bakalım, iyi misin?
İyiyiz Fatih. Sen nasılsın bakay? Ben Şekip Bey'e bazen kaynarım böyle. Sen kusura bakma, oldu mu?
Ben biliyorum canım, sizin lafınız çekiliyor, yüzünüz gülüyor da. Ben o yüzden geliyorum buraya.
Göremedi beni. Kız bu ya bak, sesime doğru gel. <laughs>
Kız eğlenmesi hadi İzzet karıyla. Allah Allah.
Ben sofra koya bakın.
Kezban sen yardım et de. Kıvırcık sofraya koyuyor.
Teyzemden Pakize nerelerde kız?
Hastaneye gitti erkencici.
Kız Fatih, 9. adamın da başını yedi. Kocaya varacak mı gene?
Nasip bu işler canım. Olsa yine değerlendir. <laughs>
Abı moda geliyor bu yaştan sonra. Al Fatih kız.
Abı karın güvenli çırınam güvenli. Ben helal gidem kız. Evden çıkıldan beri çişimi tutuyorum valla.
Şurada anam, evi biliyorsun sen.
Hadi kalk git şurada koridorun sonunda kız.
İnanmazsınız bu gene koca bacının havasında.
Gözleri de görmüyor bunu. Bu adamla nasıl geçimi yürütecek?
Gözü görmeye de elinde mi götürün bunu? Eliyle ara bunu işeyi.
Durdu.
Nefes alsınız gı. Adamını diyorum adamını.
Ha ha Aslı vardı o.
Ben namazımı kılmaya gideyim bakayım.
Abı duydum ki Özlemim.
Kız savuru nereden duyacak?
Beni savur zannedeyim. Hele ben şu Fatih'in yanına gel bir gideyim bakayım. Gel bakalım anam, sana bir şey vereceğim şuradan gel. Gel gel.
Kız Fatih Ağa'ya bak. Hani o gideli helaya mı düştü, kubura mı düştü ne?
İyi iyi bakay.
Eli uzun da onun. Bir şey bir şey çalar ulan adam.
Kız sen ne şuna havazısı? Her şey her yerde söylenir mi? Niye onu hursuz diyorsun? Maskara gibi misafir ona.
Hayır hocam yapmadığın şey mi? Ben doğru konuşurum.
Teyze, Fatih abamla büyük babam içeride homur homur bir şey konuşuyorlar, bir şey yapıyorlar.
Ah ben nereye gideyim? Hiç ses etmeyin. Sessiz çıkamıyor da. Ses etme bakın dinleyin dinleyin. Hadi.
Dur şunu çabuk ol. Şimdi gelmez gelirler var.
Kalkma Rıza kalkma. Eski halim yok.
Dur ben sana yardım edeyim. Beraber kaldıralım.
Heh kalktı kalktı. Anam dur. Duramadım valla. Ben dayanamayacağım. İçeri gireceğim. Hadi. Davranmayın. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Bak hiçbir şey düşündüğünüz gibi değil. Benden borç istedi borç.